Bugün çok önemli bir şeyden bahsedeceğim. Bu yıldız ve ay kalıntılarıyla alakalı. Şimdi biz normalde dün ben bu videoyu attım. Yani nereden baksan her şeyi aldık. Ama bilin ki mesela etkin etkin diyor çünkü dün aldım. Ama yenileniyor. Yenilendiği için buradan bazı şeyler almak çok mantıklı. Mesela Tara. Düşünsenize bak 14 gün sürüyor, bugün de 15. 15 tane Tara aldığınızı ve ucuz. Ayrıyetten hani normalde 60'lık bir bineğe biz gökyüzü hazinesi gibi tuhaf yerlerden 24.000 elması, hadi diyeyim indirim oldu, bir şey oldu. En düşük 8.000 elmasa falan çözüyorsun 60'lık bineği, ama şunu alırsak yani nereden baksan yine bayağı öne geçiyorsun. Hani moda parçası ve bu ucuz. Ne kadar elmasınız varsa bu ikisine yatırım yapabilirsiniz. Hani bu buradaki seviyeye geliyor. Bence ucuz. Hatta 2000 elmas var. Bu da son kattan bir kat önce kaldı. Onu da atayım. Güzel de yıldız pusulası veriyor. Bakın 500 elmas beleşe attım mesela. 2000 elmas vardı. Bakın 1600'de ve yarısına geldim. Bak 2000 elmas da sadece. Ama şimdi atmıyor. İşte ağzımızı açtık. Bak. Neyse 2000 elmas da 1000 elmas daha şey yapayım. 1000 elmas hayli hayli yeter. Yeter dedik. Yetmedi. 100 elmas lazım herhalde. Tamam, son kata geldik. Bir kattan 8700 kasmışız. 15 gün alacağız parayı. 15 çarpı 350'den 3500. 1750 daha oradan ekle. 5000 tür. Kaç? Aynen 5200. Tamam, 5200 bırakalım. Hatta şunu alırsak. Aa, son kattayız gerçi. Şunu bir atalım. Belki hatta şuradan binek gelir bir tane. Şanslı hissediyorum bugün ama şansı kaçmış? %0,50. Hadi ver be. Vermedi. Neyse. Kaç oldu? 8900. Tamam, full tarayı alsak bunun taranın yanında bir şey alabiliyoruz mu? Taranın yanında ne alabiliriz?
Bir tane S seviye şundan alsak 6000 kalır. Her türlü yetiyor. Şapkayı görmemişiz, görüyor musun? 7000. 1800 daha harcayabilirim. Hatta o kadar bırakayım. 5250 bırakacağız. 5250. Şimdi binek bu, moda bu. 5250. Para önemli biliyorsunuz. Özellikle arma damgaya basacağımız için. Tamam, 5280. Tam. 15 gün bunu alabiliyoruz yani. Şu diğer tiryaki de benden şundan 200 falan var herhalde. Yok, 100 bin ne var? Şundan 200 tane mi ne var? Bayağı birikti. Ama burada en önemlisi dediğim gibi tarayı unutmayın. Bir kez dönseniz zaten ben buradan hatırlıyorum. Şuradan şuraya yaklaşık 8000-9000 elmas arası gidiyor. Buraya geldiniz, hatta bineği de alabilirsiniz şansınız varsa. Ben şanssızım maalesef. Kaç? 18.000 puan yapıyor. 18.000 puanı hani 15 tara garanti 5.000, 13.000 kalıyor. 13.000'e ne alırsınız? Yani 12.000'de işte bir bine kalabilirsiniz. Bir de zorlarsanız 13.000, bir binek, bir S seviye silah veya şapka. Bir tık daha artarsa iki silahı bir alın. Bu kadar.